Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar Roma'nın 10 numarasını istiyor. Beşiktaş Roma forması giyen Pellegrini ile ilgileniyor. Transfer çalışmalarını yürüten Beşiktaş ile ilgili İtalya'dan flash bir iddia var. Dello Sport'taki bilgilere göre siyah beyazlar Roma'nın 29 yaşındaki İtalyan 10 numarası Lorenzo Pellegrini'yi istiyor. Haberin devamında Beşiktaş'ın bu transferde yalnız olmadığı ve Premier Lig ekiplerinden West Ham United'ın da Pellegrini ile ilgilendiği ifade edilmiş. Serie A devi Pellegrini'ye gelen teklifleri değerlendirmek istiyor. Oyuncu ise takımda kalmayı amaçlıyor. Teknik direktör Gasperini ile görüşen Lorenzo Pellegrini takımda kalmak istediğini ve elinden gelenin en iyisini yaparak takıma katkı sağlamaya devam etmek istediğini bildirdi. Kariyerine Roma'da devam etmek isteyen Pellegrini'nin Beşiktaş ve West Ham'dan gelen tekliflere bu yüzden sıcak bakmadığı yazılmış. Geçen sezon Roma ile tüm kulvarlarda